Arkadaşlar iyi günler. Bugünkü arabamız 2018 model Ford Kuga. Özellik aktivasyonu ve USB'den video oynatma yaptık. Gördüğünüz gibi dijital klimamız geldi arkadaşlar.
Yapma ne olur, kızarsam son olur.
USB'den video oynatmamız. Aracımız 2018 model Ford Kuga.
Narin narin yarim, suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Benim narin narin yarim, benim narin narin yarim, suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Benim narin narin yarim.
Arka plan temalarımız gördüğünüz gibi. İstediğinizi seçip uygulayabiliyorsunuz arkadaşlar.
Nerelere kaçsam elinden aşka merhem olmaz. Şu benim deli gönlüm.
Bu işlemleri yaptırmak isteyenler cep telefonumuzdan bize ulaşabilir. İzlediğiniz için teşekkür eder.
Şu benim deli gönlüm.
İyi günler dileriz.
Benim narin narin yarim, suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Benim narin narin yarim, benim narin narin yarim, suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim?